Herkese merhaba arkadaşlar. Hırsızlık Simülatör'ün ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İki çeşit hırsız vardır derler. Bir insanın malını, parasını çalar. Biri de kalbini çalar. Malını çalanı polise ihbar edebilirsin. Ama kalbini çalanı sadece izlersin. Ya demem o ki bu videoya like atın arkadaşlar. Sabahtan bu havalı sözü onun için söylüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Başlıyoruz. Bugün Miller ailesini soyacağız. yüz altı numaralı evde oturan bu aile gerçekten çok zengin. Ev güvenliği ipuçlarını seksen dolara satın alıyorum. Bana diyor ki arka tarafta pencereyi açık bırakıyorlar. Evet, hava alsın diye olabilir, belki de çok kusuran bir aile. Evde de pahalı bir tablo varmış. Hemen gidelim yola koyulalım. Miller ailesinin belasını sikele. Yar ah yar yare yare. Bu şarkı niye benim ağzıma takılmış? Evimiz burası. Hemen burada biraz dinlenelim arkadaşlar. Sabah olmasını bekleyek. Soyacağımız ev tam olarak bura arkadaşlar. Tokiler gibi bütün evleri aynı yapmışlar. Şunu da yaparsak tamamdır, açılacak herhalde. Ulan elim titriyor la. Çok güzel. Kapıyı yavaşça açıyoruz arkadaşlar. Kimsenin bizi görmemesi adına. Şu an evin içerisindeyim. Yukarıda bir ev hanımı var. Ve evin reisi var. Ne yapıyor oğlum o? otuz bir mi çekiyor bilmiyorum, çok da umurumda değil. Ben evdeki değerli eşyaları alıp kayıplara karışacağım zaten. Değerli eşya da yok ki, bulamadım şimdilik. Bu nedir? Bavul çıktı. Hiçbir şey yapılmaz. Yeşil elma. Alırız amına koyayım. Bir kilo alırız, pazarda satarız iki dolara. Heh. Bunun için ben gittim koca eve girdim. Yok mu bir şey şu depoda mepoda ya acaba? Bir evde hiçbir şey mi olmaz arkadaş? Çalacak paspas bile yok lan. Aha tablo. Çok güzel, aldım bunu. Ama sadece bir tabloyla da evden çıkmak istemiyorum biliyor musun? Şimdilik burada kalsın. Ben sonra alırım.
Two seconds later.
Evin reisi aşağı geliyor, kaç. Kaç kaç, adam aşağı geldi. Of. Orospunun çocuğu polisi aradı. Hırsızlığımı fark ettiler. Çabuk tabloyu al git. Çabuk. Al kaç al kaç. Polis gelir birazdan arkadaşlar. Polis değil, çabuk geliyor mu yakın? Ne oldu ya bu? Kaç kaç kaç. Beni görseler sikerler belamı. Arkadaşlar bu oyundaki polisi... Dur abi abi! Ananı amını sikim ben sana ne? Ne ara geldin de sen bana ne ara elektroşok verdin usta. Orospu çocuklarını evden çıkana kadar beklerim. Hiç benim işim gücüm de yok zaten. Ulan Milton eylesi. Sizin yüzünüzden polise yakalandım ya, hakkım da helal değil ha. Evin hanımı üst katta. Evin asıl reisi nerede, korkak reisi? Bizi hemen ihbar etti, amını siktim hemen. İhbar etti, evden kaçtı. Dedi olmuyor ki bana bıçak saplan hırsız. Karısını bıraktı kaçtı. Evet. Evin hanımı yavaş yavaş evden çıkıyor arkadaşlar. Ev boş olacak. Haydi benim güzelim. Haydi git pazardan üç kilo domates iki kilo biber al, tamam mı? Hadi menemen yapacağım sana. Seni güzel seni. Seni cici seni. Eve girelim. Şu an ev boş arkadaşlar. Ne bulduysan al amına. Çabuk çabuk. Bir buçuk saatim var. Şunu açsaydım.
Açın la. Az kaldı. Son bir tane ittir. Tamam. Budur usta. Hızlı davran, zaten evde kimse yok. Tabloyu aldım. Şu an saat kaç? Daha bir saat yirmi dakikam var. Birinci tablo burada kalsın. Kimse görmez. Ay nefesim kesildi ya. Başka ne alabilirim? Ne alabilirim? Üst kata çık. Üst kata çık. Değerli eşyalar orada. Açalım. Ayakkabı. Ayakkabı. Vazo ver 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 ver. Ne kadar vazo varsa ver. Mutfak seti. Çaydanlık ver usta. Tencere. Da valla ben aldığımı aldım gidiyorum arkadaşlar. Bir mikrodalga, bir tane de pano çaldım amına. Yeter bu kadar. Neredeydi o pano? Heh. Kaç kaç kaç. Çok güzel bir iş başardım ha. Kendimi resmen tebrik ediyorum. Okuturum ben bu panoyu. Zaten zenginler takıntılı bir pano alıyorlar iki bin dolar. Adamlarda para çok amına, götlerini altınla siliyorlar.
Yok amına.
Panoyu da bu dinsiz kitapsıza satalım. Çok ucuza alacak ama gene de başka satacak kimsem yok.
Welcome back.
Selamun aleyküm. Senin o burnunu sikim böyle, o deliklerini açıp tüküreyim ondan sonra kapat bir daha. Güzelim panoyu üç yüz elli dolara alıyor ha. Ulan bir de pano da güzel ha, dalga resmi var. üç yüz elli dolara normalde sen benim dalgayı alırsın eline. Ama gidiyoruz güzeli şeyi satıyoruz. Sat gitsin. Yeşil vazo tuvalet kağıdı fiyatına sat gitsin. Sana ettiğim beddualar sürekli kalıcı olacak ve asla hakkımı helal etmeyeceğim. Cehennemde görüşürüz. Çok aksiyon dolu bir görev aldım. Bir tane arabanın camını kıracağım. Camcı amcı. O istiyor bunları. Ulan ne pezevenk ne puşt bir sistemdir bu ya. Şu yüz dörtte buradaki bir tane araba varmış, onu kırmam lazım. Aha da şurada bir sarmaşık bulmuşam. Tırman tırman. Çevikliğimi arttırdım arkadaşlar, artık tırmanabiliyorum bir at hırsızı gibi. Şöyle şuradan da içeri gireceğim. Çok zorlu bir görev amına koyayım. Arabanın camını kıracağım garajdaki. İşimize saygı duyun ha. Bir kapıyı açmak için bazen saatlerimizi verebiliyoruz. An Aa, ananı sikim ben senin. Orospun çocuğu, polisi sakın arama, seni vururum öldürürüm, tamam mı? Tamam mı? Polisi ararsan seni burada donunu çıkarır ağzına veririm ha. Sen araba nerede, onu kırmam lazım, görev var. Orospu çocuğu bağırdı, ben ondan daha çok korktum. Bu ne biçim bir işti böyle. Radyoyu çalayım. Sakın kaçma, ananı sikerim. Aha da arabayı buldum. Sikerim şimdi böyle işi. Bu arabayı kırarım kaçarım usta. Tabi kırmadan önce şurayı açamıyor muyum ben? Sikimdeydi sanki. Kır! Kaç. Görev tamam. Polis gelmeden şu çöpe saklanayım. Şöyle beni göremezler inşallah. Saklanmışım oğlum. Görevlerim tamamlandı. Çok güzel. Hepsi gittiğine göre ben de artık evime gidebilirim. Seni gördüm boynu bükük, genç yaşında ömrü sökük. Abi tatil böyle bir şey. Relax olacaksın yani, anladın mı? Hırsızlık yapıyorsanız arkadaşlar sakın hiçbir işte, dünyadaki hiçbir işte acele etmeyin. Acele işe şeytan karışır, hırsızlık yapamazsınız. Şeytan bazen hırsızlara bile yararı yoktur arkadaşlar, öyle düşün. Hırkız, öbür hırkız nasılsın?
Welcome back.
Ya o sesini de bir değiştir. Welcome hey. Sana çok güzel mallar getirmişim. Sıfır teknolojik ürünler. Altın kaseyi otuz üç dolara alıyor.
Oğlum harbi yurt dışında hayat var lan. Telefon elli dolar. Ben böyle bir şey görmedim ya. Biz burada telefon almak için ya sol böbreğimizden vazgeçmemiz lazım ya da göt deliğimizden. Ama adamlar orada elli yüz dolara telefon alıyor. Hoparlörü de sat. Küçük televizyon. Sat sat. Hepsini ucuza sen kapıyorsun ya benden. Ulan seni gidi seni. <laughs> Bir tane beceri puanı kazanmışım. Çantamı genişleteceğim arkadaşlar. Böylelikle yüzde yirmi beş daha fazla sırt çantası alanı kaplıyoruz. Hırkızlar için birebir. Yeni bir eve giriyoruz, hayırlı olsun. Nedir bu? Sabit at. Al gitsin amına koyayım, bana ne? Para elli dolar. Amına koyayım, kim komodinin üstüne elli dolar bırakır? Eskort çağırmış olabilirler arkadaşlar. Yurt dışı fiyatları o civarlarda galiba, ben tam bilmemekle beraber. Bu işi yapmadığımız için. Adamların her şey yerinden para çıkıyor amına koyayım. Komodinden bile para çıkıyor. Zengin aile bir başka oluyor ha. Kahve makinesi çal, mikrodalgayı çal. Tencereler boş. Oğlum lüks bir şey yok mu? Aa, vazo istemiyorum ben vazo ya. Ben var ya arkadaşlar, kahve makinesine üç yüz elli dolar vereceğime ömür boyu kahve içmem daha iyidir. Evet. Onun yerine su iç, çay iç, içme. Değil mi? Ölmez amına koyayım. Kahve dedin nedir ki? Kendime bir tane otomatik maymuncuk alacağım. Bu biz hırsızlar için gerçekten vazgeçilmez bir nimet gibi bir şey arkadaşlar, öyle size söyleyeyim. Bununla böyle daha yüksek level'lı kapıları açıyoruz. Zengin kapılarını. Birazdan bir villaya girip televizyon kıracağım. Onun için satın aldım. Hatta şimdi gidip kıralım. Ne var sanki, ne olacak? Öyle değil mi? Evet çocuklar, evimiz tam olarak burası arkadaşlar. Şöyle çalıları büyük bir ev ha oğlum, bu ev ne taşaklı insanlar yaşıyordur demek. Ne zengin aileler var ya. Bir gün birine gelin gitmeyi çok isterdim de gelin gidemem. Damat gidebilirim en fazla. O zaman da üç güvey olurum. Size kafanızı daha fazla karıştırmak istemiyorum. Şöyle bakın. Evde sadece bir kişi var, o da garajda namaz mı kılıyor bilmiyorum ne yapıyor. Bu adam ne yapıyor la orada? Neyse çok kurcalamayalım arkadaşlar. Şöyle şurayı açalım seviye üç maymuncukla. Nasıl kullanılıyor bilmiyorum ki amına. Bu ne amına, nasıl kullanılıyor? Ne yapacağım amına koyayım ben bununla? Çevir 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 çevir. Ha, kendi kendine açıyor, otomatiktir ya. Çok güzel. Eve girdik. Kırmamı istedikleri televizyon bu mu acaba? Hayır. Küçük televizyon bu. Büyük bir tane televizyonu kırmam lazımmış. Şöyle şurada olması lazım arkadaşlar. Açıl kapı, açıl lan. Amına kodum aptallar, her yere de kapı koymuşlar. Şu televizyonu kırıp kaçacağım evden. Ama onun öncesinde şu komodin üstündeki paraları alalım. elli dolar. Bir elli dolar daha. Şunu da alalım yanımıza. Kumandayı da ver. Ver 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 ver. Çantada yer varken alalım hepsini. Kırıp kaçacağım. Tıkşın.
Tamam, adamın dikkatini çektik. Biraz da orospunun evladı buraya gelir. Sakince evden çıkmam lazım. Kapı açık. Şu televizyonu da alıyorum çıkarken. Şöyle gidiyorum. Evdeki keriz de uyuya dursun. <laughs> Ulan ne güzel şey yaptım lan. Bütün evi soydum, aptalın ruhu bile duymadım. Çok profesyonel olmuşum ya. Ben böyle giderse aç kalmam, çocuklarıma da bakarım yani. Haram lokma maram lokma da değil bu, bildiniz. Helal. Çünkü çok emek veriyorum arkadaşlar. Yükledim bagaja. Gidiyorum ben. Uf, çok zorlu bir hırsızlıktan çıktıktan sonra kendimi çok huzurlu hissediyorum arkadaşlar. Sanki bir tren üstümden geçmiş de geçmiş gitmiş, anladınız mı? Geçmişte kalmış o tren. Rahatladım baya. İşimi çok seviyorum. Çok güzel bir meslek. Önce elimizdekileri satalım da bundan sonra arkadaşlar mücevher hırsızlığına gidiyoruz. En önemli iş. Sat sat sat. Her şeyimizi satıyoruz amına koyayım. Sen gözümüz kapalı güveniyoruz. Sen de bizi mahcup etme. Mücevher. En sevdiğim. Mücevher çalacağımız ev yüz yedi numaralı Wilson ailesi. Ev sakinlerinin günlük rutinlerine bakalım. Diyor saat sabah sekiz ile on bir arasında evde kimse yokmuş. Çok güzel. Yatak odalarına girip çalabiliriz. Muhtemelen vurgun konumuna bakalım. Ön kapının yanında çok miktarda nakit var. Çok sağ ol. Çok sağ olun. Gidelim Wilson ailesini bir güzel pompalamalar. Godomanların evi biraz sağımızda kalıyor. Ben arabayı şurada bir yere park edeceğim arkadaşlar. Bakın hemen karşımızdaki ev zaten onların. Şurada duracağım. Uyuyacağım biraz. Sabah yediye kadar uyu. Adamların evine bak da ben kapıyı bulamıyorum. Nasıl soyacağım ya ben bunları? Şöyle merhaba usta, nasılsın, iyisin, günaydın. Girişi nerede la buranın? Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk saatim var. Saat sekizde işe koyulmaya başlayacağım. Hatta şimdiden tırmanayım, bahçede bekleyeyim biraz. Bak ev sahibi gidiyor evden birazdan. Da git işe amına koyayım. Saat sekiz oldu, hadi la. Heh, kalktı gidiyor. Evden tam çıksın, kendimizi riske atmayalım, öyle gidelim. Gitti gitti o da o bizi görmez. Hemencecik yatak odalarına girmenin vakti geldi. Şu kapıyı açalım. İyi ki ben bu maymuncuğu almışım lan, level üç. İşimi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Bir de kapının hemen yanında çok fazla nakit var dediler. Nerede o nakitler? Şurada. elli dolar amına koyayım. Çok fazla dedi bu mu? Aa buradaymış. Ver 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 ver. Ben yanlış taraftan girmişim. Şimdi yatak odalarına da bir girelim. Mücevherler en önemlisi. Şurada olması lazım. Adamların her yerinden bir şey çıkıyor. Şu gitarı da ver. Yatak odaları nerede la? He. Mücevherler de burada arkadaşlar. Hemen aldım çıkıyorum. Başka bir şey var mı? Çabuk olayım yoksa o adam gelir beni bu yatağa atar, bir kafamı yedirir domaltır amına. Sonra da ay ay polis diye ben bağırırım bu sefer. Geldiğim gibi arka şeyden tırmanıp gidiyorum.
Çok rahattı bu, çok rahattı. İnsan profesyonel olunca demek böyle oluyormuş. Arabaya binip çabucak gideyim. Zenginler hemen geldikleri gibi zaten yatak odalarına gidip uzanıyorlar. Bu iş bu kadar kolay olmamalıydı lan. Acaba ben sandığımdan daha mı iyi bir hırsızım? Acaba gerçekten mi hırsızlığa başlasam ne? Evlere girsem. Fena fikir değil ha, bak kafama yatar arkadaşlar. Bir gün hırsızlığa bulaşabilirim. Kimse kusura bakmasın. Vini pezevengi bizi hem arıyor.
Always remember to break down the jewelry.
Mücevherleri parçalarına ayırmayı asla unutma. Dükkanda bunun için bir alet var.
There's a tool for it in the shop.
Evet, gerekli olan aletleri, hırsızlık aletlerini satın alıyorum. Çok mutluyum. Mücevher aletlerini aldım. Hemen şu kolyeyi parçalarına ayıralım arkadaşlar. Çok para ediyor böylelikle. Hmm, anlıyorum. Kolyemiz gördüğünüz üzere altın zincirli olup beş tane tek taş içermektedir. Yani toplamda beş taşlıdır. Hemen yoğurtmaya başlayalım. Bunu parçalarına ayırdık. Bir tane çıkardık. Şunu da çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Aferin. Şu ne güne duruyor. Buna da bir el atalım yani hepsine. Ne güzel meslekmiş lan bu hırsızlık. Bu oyun sayesinde gerçekten güzelim mesleği keşfettik ha. Şimdi gidip ikinci elciye verelim hele mücevheri. Kaça alacak merak ediyorum. Koca mücevheri oğlum o kadar da parçalarına ayırdık ha. Sen büyük bir zahmetten kurtardık yani, bize bir güzellik yap. Öyle bir şeyler yap, anladın mı sen?
Welcome back.
Ne kadar kalın bir gıcık bir sesin var. Oo, sekiz yüz dolar. İyi paraymış ha. Sat gitsin. Beğendim ben bu mücevher çalma işini. Bak sen anlaştık, sen gerçekten çok delikanlı ve yakışıklı bir adamsın. O burunla var ya, etkileyemeyeceğin erkek yok. Gece gene birilerinin evindeyiz arkadaşlar, sorgulamayın. Bir şeyler çalıyorum. Para biriktireceğim. Bu oyunda her şeyi yaptık. Son bir şey daha yapacağım. Onun için de para lazım. Gece evlere girdim yine. Maşallah bu girdiğimiz kişinin evinde de amına koyayım. Sadece ev var. Hiçbir şey yok. Eşya da yok çalacak. Bakayım, çift kitilik yatak. Aynen canım, kitilik. Şöyle ne kadar çalıyorsan çal. Helali hoş olsun. Fakir aileymiş bu ya. Ver telefonu. Arkadaşlar bu oyunda neredeyse her şeyi yaptık. Ee, son bir görev daha yapalım. Daha bitirelim bu oyunu arkadaşlar. Bu oyunda yapacağım son görev olacak. Bir tane tuvalet kırma görevi amına. Gideceğim bir eve, evin tuvaletini kırıp geleceğim. Final niteliğinde harika bir görev bu. Hemencecik yola koyuluyorum. Hiç evde kimse var mı yok mu diye bakmayacağım. yüz beş numaralı daireye, daireye direkt gireceğim. Tuvaleti kırıp kaçacağım. Görevim bu kadar. Hiçbir şey umurumda değil artık. O kadar ki bu hayattan bıkmışım. Evet. Şöyle sessizce. Bu karı ne yapıyorum? Aha beni gördü. Püh. Şşt, korkma orospu, korkma. Sesini çıkarmasan bir şey olmaz, tamam mı? Öyle kafana vuruyorum ki sakinleş. Kocası geldi. Ne yapacak orospu ne oğlu? Bağırırsın anca, sakın ha. Geç içeri, polise haber verme. Geç içeri. Bir görevim var.
Sakın ha bak polise haber vermeyin ben gelene kadar. Çık la yolun üstünden. Orospunun oğlu seni. Hemen arabaya binip kaçıyorum. Polise haber verdi arkadaşlar. Polis birazdan burada olur. Ben ama o zamana kadar boylarım ya. Ebesinin amına giderim. Kaç kaç kaç. Evet. Tuvalet kırma görevi başarılı. Bu oyunun son görevini de yaptığımıza göre arkadaşlar rahatça ölebiliriz. Son görevi değildi de yani güzel bir görevlerinden biriydi diyelim. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu serinin devamını çek çeker miyim sanmıyorum. Çünkü bütün görevleri neredeyse aynı. Ve bütün tarzda yaptık. Başka simülatör oyunlarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yani yorumlarda önerim. Böyle diyorum yorumlarda yeni simülatör oyunları önerim. Like atın like.